Halk, yani halkın çok alt bir tabakada olduğuna inanan bir insan. Bir gün bir fuara giriyor ve bir yarışmaya denk geliyor. Bu yarışmada şöyle bir yarışma. Bir öküzü kesiyorlar ve diyorlar ki bu öküzün ağırlığını, etlerin ağırlığını en doğru tahmin eden kişiye biz bu etlerin tamamını vereceğiz. Galton da diyor ki ben halkın ne kadar alt bir tabaka olduğunu gösterebilmek için bu deneyi gözlemleyeceğim. Gidiyor arkadaşlar, herkesin verisini alıyor. Bakın bu grubun içerisinde 800 kişi var ve bu 800 kişinin arasında çiftçi de var, kasap da var, aynı zamanda at yarışı bağımlısı insanlar da var. Yani halk tabakasından böyle işle çok ilgisi olmayan insanlar da var. Hatta çoğunluğu böyle. Galton arkadaşlar hepsinin adını not ediyor. Alıyor, alıyor, alıyor. Yaptığı tahminleri not ediyor. Ve arkadaşlar çok saçma değerler çıkıyor. 6000 tahmin eden var ama 100 tahmin eden de var. 200 tahmin eden var, 500 tahmin eden var. Ama arkadaşlar şöyle bir şeyle karşılaşıyor Galton. Bütün herkesin tahminlerini toplayıp tahmin eden kişi sayısına böldüğünde ulaşacağı değer ne olacak? Ortalama değil mi? Ortalamanın 542 olduğunu görüyor. 542. Etlerin gerçek ağırlığı ise arkadaşlar 543. Böyle bir tahminle karşılaşıyor arkadaşlar. Bundan sonra buna Galton'un mucizesi deniyor. Topluluğun bilgeliği deniyor. Ama arkadaşlar kimisi de buna Gauss diyor ki ben buna Gauss diyorum arkadaşlar. İşte neden bizim için Gauss dağılımının bu kadar önemli bir şey olduğunu şimdi size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar.